Şimdi Öğretmenler Günü deyince kendim öğretmenlik yaptığım için dört sene herhalde o yüzden veriyorsunuz. E, antrenörlük böyle bir şey zaten. Yine hocalık yapıyorsun. Öğretmenliğin bana bir avantajı şu oldu. Pedagojik olarak çocuklarla ilişki yaparken onu anları anlamaya çalışıyorum. Bazı çocuklarla anlaşamıyoruz.
Sometimes we can we cannot
Onlar hem zeki hem yaramaz oluyorlar. <laughs>
but it's just because we are so intelligent, but spoil at the same time.
Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hepimizin anne babası var. Yani öyle oldu. Doğanın kanunu zaten. Anne baba olmasa çocuklar olmaz.
Nature.
Ancak e, öğretmen çok daha önemli bir e, dönem e, sağlıyor çocuklarımıza.
Means too much for our because in the education, you know, you you, you have education at home also, but but in the school, our teachers, they will be the future because they do too much more than they I'm so happy to be a teacher, but what makes me so happy
Çünkü eğitimde anne baba evde, ailede olduğu kadar öğretmen onların geleceğinin altyapısını oluşturuyor. Hatta çoğu zaman anne babadan daha fazla katkısı oluyor. Dolayısıyla ben öğretmenlik yaptığım için çok mutluyum. Ama asıl beni mutlu eden, ben çok kısa dönem yaptığım için öğrenci sayısı az ama öğrencilerimin başarılı olmasıdır. Ve onlarla gurur duyuyorum.
my students' success makes me proud.
Aynı şey antrenörlük için de geçerli.
Same thing as being
Yani oyuncularınızın başarılı olması benim için en büyük gururdur, en büyük itibardır, en büyük sermayedir.
your success, your player's success, my player's success is the biggest proud.
Ne kadar oyuncular iyi olursa beni de şu anda ayakta tutan odur.
The better you are,
Yani geçmişe, geriye dönüp baktığım zaman birçok oyuncunun genç, yaşlı fark etmez katkısı, katkımız varsa kendimle gurur duyarım.
more doesn't
Ama asıl beni mutlu eden oyuncuların başarısıdır.
your success makes
İnşallah bunu siz de burada birlikte yaparız.
I hope
Onun için buradayız. Bana, diğer hocaları, onları hocalarım adına da alıyorum. Onlar öğretmenlik yapmadılar ama teknik direktörlük ve antrenörlük yapıyorlar.
my
Onlar her gün sizin yanınızda, sizler iyi olsun diye ben de dahil.
you are me too.
Umarım ki bundan sonra bugünkü durumunuzdan daha iyi yere geleceksiniz. Hem bireysel takım olarak başarılı olacağız. Ama şunu da söyleyeyim. Kazanmak, kaybetmek futbolda var. Ona hiç takılmayın. Ama oynamak, keyif almak, değerli olmak, oyununuzu geliştirmek daha önemli. Hep onun peşinde gidin. Yani kendi oyununuzdan zevk alın, onu geliştirin. Sizden beklentim o. Umarım ki öyle olur. Emekli oldum öğretmenlikten ama antrenörlüğe yeni başlıyorum.